Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde Kanada'da turizmi konuşacağız. Şu an bir seyahat acentasındayız, Mavi Travel'dayız.
Birazdan şirket sahibi Selma Hanım ve aynı zamanda da acenta müdürü Emel Hanım bize katılacaklar ve onların tecrübelerinden yararlanarak güzel bir video yapacağız. Selma Hanım 33 yıldır Kanada'da ve burada da 33 yıldan beri de Kanadalılara ve burada yaşayan Türklere turizm alanında birçok alanda iyi bir şekilde servis vermiş. Emel Hanım ise 8 yıldır burada. Birlikte güzel bir ekip kurmuşlar ve biz de bugün onların tecrübelerinden yararlanıp tüm bilgileri size aktarmak istiyoruz.
Bu iki başarılı Türk kadını birazdan bizlere Kanada'da turizmi anlatacak. Bu Kanadalılar nerelere gidiyor, nerelere seyahat ediyorlar, burada yaşayan Türklerin tercih ettiği tatil destinasyonları neresi? İnternetten bilet almak mı yoksa hala gidip seyahat acentasından bilet almak mı? Bu gibi konuları konuşacağız.
Ama önce
Bu video çok önceden planlanmıştı. Tabii ki daha o zamanlar koronavirüsü daha Çin'deydi, ortalığa yayılmamıştı. <laughs> Dünyayı nasıl etkileyeceği bilinmiyordu. Bu yüzden sohbetimizi biraz korona yokmuş gibi ilerleteceğiz. Emel Hanım, şimdi Kanada pasaportu güçlü bir pasaport. Kanadalılar bu yüzden gezmeyi seviyorlar diyebilir miyiz? Nerelere gidiyorlar? Dünyanın en çok neresinde dolaşıyor bu Kanadalılar?
Kanadalılar seyahate çok önem veren bir topluluk. Seyahat öncesi çok detaylı araştırmalarını yapıyorlar ve bilinçli bir şekilde de gerçekleştiriyorlar bunu. Senede 3 kere ortalama seyahate çıkıyorlar. Bir haftalık seyahatlerinde Küba, Meksika ve diğer Karayip adalarını tercih ediyorlar. Uzun seyahatlerinde ise Avrupa, Uzak Doğu, Avustralya ve Güney Amerika'yı keşfetmeyi tercih ediyorlar.
Burada Kanadalı öğrenciler 18-19 yaşlarında üniversiteyi bitirdiklerinde hemen işe başlayalım demiyorlar. Sırt çantalarını alıp dünya turuna çıkıyorlar. Bu da yaygın bir şey değil mi?
Evet, dediğim gibi Kanadalılar seyahat etmeyi sevdikleri ve çok önemsedikleri için de önceden uzun uzun planlar yapıyorlar. Özellikle gençler. Sırt çantalarını hazırlıyorlar. Doğru arkadaşlarını da yanına alıp Avrupa, özellikle Uzak Doğu, Avustralya'ya kadar gitmeyi tercih ediyorlar. Bu seyahatlerinde değişik taşıt araçlarını kullanıyorlar. Trenler olsun, gemiler olsun, karayoluyla birçok noktaya ulaşmaya seviyorlar.
Burada şunu söyleyebiliriz. Şimdi iş hayatına atıldığında burada çok uzun izinlerin yok. Her artık kapitalist sistemde olduğu gibi 2 hafta en fazla yeni başlayanlar. O yüzden Kanadalı gençler ben bir dünyayı göreyim de sonra gezmeye çok vaktim olmayacak. Ölene kadar çalışacağız bu gidişatta gibi bir şey söylüyorlar.
Evet.
Bir de bu üniversite dönemlerinde, lise dönemlerinde ekstra çalışarak para biriktirip o paraları da tatilde güzel güzel yiyorlar zaten. Kanada doları da malum diğer ülkelere göre.
Gençler çalışma konusunda çok geniş düşünüyorlar. Dolayısıyla her türlü iş sektöründe çalışıp para kazanmayı amaçlıyorlar lise yıllarında.
şimdi yanımda Selma Hanım var. Selma Hanım 33 yıldır buradasınız.
Evet.
Yani sizin tecrübeniz, ben yoktum daha dünyada siz buraya geldiğinizde. Sizin tecrübenize saygım sonsuz.
Doğru.
Bir şeyi merak ediyorum. Sizin gözlemleriniz çok önemli bu konuda. Şimdi burada yaşayan Türkler var uzun yıllardır da.
Doğru.
Genelde Türkler tatil için nereleri tercih ediyorlar?
Genelde Türkler kısa süreli bir haftalık, 10 günlük, 14 günlük tatiller oluyor Kanada'da. Özellikle Christmas'ta, March Break'te veya yaz tatillerinde dahil. Küba'yı tercih ediyorlar. Küba'yı keşfetmeyi çok seviyorlar. Tabii ki Küba revaçta. Dominican Republic, Meksika, Costa Rica ve Bahamas Küba'yı takipte.
Bahamalar diye.
Bahamalar doğru, çok doğru.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Tabii <laughs> rica ederim. Yani takip ediyorlar. Bizlere de soruyorlar. Biz de bilgilerimizi ülkelere gittikleri zaman nereleri gezsinler, müzelere mi gitsinler veya bir günlük tur mu alsınlar, onları söylüyoruz. Sadece güneşte yatmak ve güneşlenmek ve denize girmek değil, o gitmiş oldukları ülkenin tarihini de öğrenmeleri ve çocuklarına bunu aktarmaları çok önemli.
Emel Hanım, şimdi tamam Kanadalılar dünyayı dolaşıyorlar ama dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ikinci ülkesindeyiz ve burada da gidebilecek bir sürü yer vardır diye düşünüyorum. Yani vardır herhalde, var.
Doğru. Biliyorum, saymakla bitmez.
Kesinlikle. Şimdi biz de onu merak ediyoruz. Kanadalılar yurt içinde, yani Kanada'nın içinde nerelere gidiyorlar? Biz nerelere gidelim? Bize birkaç öneri verseniz şöyle.
Tabii ki.
Gezilecek yerler Kanada'da.
Tabii ki bölge bölge söyleyebilirim. Alberta bölgesinde Jasper, Lake Louise, Rocky Mountain ve Banff Springs
Buralar zaten en meşhur yerler.
en meşhur yerler. Yukon bölgesinde Kuzey Işıkları ve Mavi Buzullar.
Hı hı.
British Columbia'da Vancouver, Victoria Adası, Long Beach ve Tofino. Newfoundland'de uluslararası UNESCO mirası olan uluslararası bir park var, Gros Morne. Orayı gezebilirler. Ayrıca Ontario bölgesi bizim de çok favorimiz. Niagara bölgesi, CN Tower, Ontario'daki tüm göller, göl bölgeleri ve botanik bahçeler özellikle.
O Yukon bölgesi mesela kuzey ışıkları dendiğinde ben insanlarda Türkiye'de özellikle görüyorum ki Norveç'e gidin, işte Finlandiya'ya gidin ama Kanada bu yönde çok bilinmiyor.
Biz de zaman zaman turlar planlıyoruz bu bölgelere. Çok ucuz olduğunu söyleyemeyeceğim çünkü uçak, otel, bir takım konaklama gereksinimleri oluyor.
Hı hı.
Ama herkesin çok memnun kaldığı ve güzel deneyimlerle ayrıldığı turlar yaşanıyor.
Peki Emel Hanım, sizin favoriniz nedir bir turizmci olarak? En çok Kanada'da nereye gitmeyi seviyorsunuz?
Ben Batı yakası British Columbia'yı çok beğendim. Oradaki seyahatimde orası bana aslında birazdan da fazla Türkiye'yi anımsattı. İklimi, güneşin doğuşu, okyanusa kıyısı olması sanki kendimi Boğaz sahilinde hissediyormuşum gibi bir hava verdi açıkçası.
Hı hı.
Sıcak iklimi olması da insanların sürekli okyanus kenarındaki parklarda denize giriyor olması, piknik yapması insanın içini ısıtıyor.
Selma Hanım, şimdi günümüzde internet çok yaygın. Hepimizin cebinde internet var. Ve uçak biletini genelde insanlar internet üzerinden alıyor. Siz nasıl hala ayakta <laughs> kalıyorsunuz? Yani insanlar nasıl, neden uçak biletini internet üzerinden almasını da sizden alsın?
Türk kahvesi içmek istiyorsanız bizim acenteye uğrayabilirsiniz <laughs> diye başlamak isterdim ama
Türk kahvesi kalmadı galiba. <laughs>
<laughs> seyahat acenteleri ve internet sayfalarında sahtekarlıklar gün geçtikçe çoğalıyor. Yolcularımız interneti tabii ki kullanacaklar fakat çok dikkat etmeleri gerektiğini söylemek isterim. Örneğin yolcular kurları karıştırıyorlar. Ucuz alacağım diye Amerikan doları mı Kanada doları mı diye bocalıyorlar ve Amerikan dolarının ucuzunu, yani 1.30 daha düşük olduğunu görünce Kanada doları alırmış gibi biletlerini alıyorlar. Bilgi tabii ki çok önemli. Herhangi bir soruda internet size hiçbir şekilde konuşmuyor, size hiçbir şekilde cevap veremiyor. Havalimanına gittiğiniz zaman havalimanında ilgili kişi kanunların göz önüne alarak sizin internetten almış olduğunuz bileti görünce ne tür pasaportu taşıdığınız, bileti nereden aktarma aldığınız, bütün bunlar tabii ki çok önemli. Bilgisizce alınmış bir bilet havalimanında sizi bırakabilir ve paranız da yanar. Çünkü karşınızda hiç kimse yok. Paranızı kurtarmak isteseniz bile internet sayfasındaki telefon numaralarını açtığınız zaman size cevap verecek kimse yok. Biz acenteciler tabii ki her zaman için sizin kanunlarınızı koruyan, sizlere güzel tavsiyelerde bulunan, bilgilerini sizlere aktaran kişileriz. Seyahat acenteleriyle çalışmanın bir avantajı biri de iptal konularında veya bilet değiştirme konularında sizlere yardımcı olurlar. İnternetten bir yolcumuz bilet almış, dikkat etmemiş, airport'a gittiğinde uçağı çoktan uçup gitmiş. Dikkat etmemiş, istediği güne tarihini girerken internet otomatik olarak 4 gün öncesine atmış, bileti almış, iadesi yok, uçak gitmiş, tekrar bizden bilet almak zorunda kaldı. Tabii bizleri kullanarak, acenteleri kullanarak bu tür sorunları yaşamıyorlar.
Şimdiki sorum buraya gelmek isteyen turizmci adayları için. Tabii turizm çok geniş bir kavram. Bunun otelleri var, uçakları var, bilmem nesi. Bir seyahat acentalığı üzerine konuşalım. Sizin de deneyimlerinizden yola çıkarak buraya gelmek isteyen turizmcilere neler önerirsiniz? Siz nasıl girdiniz bu yola? 8 yıl önce geldiniz, 6 yıldır da sektördesiniz Kanada için.
Ben 8 yıl önce geldim. Ondan öncesinde de turizm geçmişim var. Turizmin, seyahat acentacılığın ve havayolunun değişik dallarında çalıştım. Buraya geldiğim zaman öncelikle araştırmalarımı yaptıktan sonra öğrendim ki Travel Industry of Ontario'nun sertifikasını almam gerektiğini öğrendim. Bu sertifikayı online olarak kısa bir eğitimden sonra sınavına girip aldım ve seyahat acentasında çalışmaya hak kazanıyorsunuz.
Bu sınavda online mı gerçekleşiyor, bir yere mi gidiyorsunuz?
Bu sınav için hem online yapabiliyorsunuz veya belirlenen ofislere gidip sınavı da alabiliyorsunuz.
O belgeyi aldıktan sonra bir turizmci.
Belge olduktan sonra istediğim alanda, turizmin istediğim alanda, istediğim yerde çalışabiliyorum.
Ben Türkiye'de turizmci olmak isteyen bir bireyim. Gidip Kanada'da çalışacağım, turizmci olacağım demek için mantıklı bir ülke mi?
Kanada çok geniş bir turizm sektörüne sahip ama aynı zamanda çok da rekabet var. Dolayısıyla çok hırslı olmanız gerekiyor. Yeniliklere açık olmanız gerekiyor ve bunları da uygulamanız gerekiyor.
Ya zaten binlerce acenta var. Geleceksen, sen burada çalışacaksan bir farkın olacak. Bir fark yarat.
Fark yaratmanız gerekiyor. Doğrudur. Profesyonel anlamda fark yaratmanız gerekiyor.
Eray ve Evren, bizleri konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Kanada Geyiklerine hala abone olmadıysanız şimdi abone olabilirsiniz. Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Bye.